Herkeslere dostlar.
Selamlar Daha yüksek, daha çok yüksek. Ya bu girişler niye bu kadar çok?
Gel, gel Allah kahretsin gel. Dur şu terliklerini.
Ya alt üstü yapacağım bir giriş ya. Ya böyle olmamalı ya.
Neyse hadi normal girelim o zaman. Sa sadelik.
Tamam tamam.
Herkese selamlar dostlar.
Herkese selamlar dostlar.
Bak benim girişimi ben yap.
Abi ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Ben, sen yap. Ah, herkese selamlar dostlar.
Tamam tamam. <coughs> Ben tabii arkadaşlar Türkçesi bozuk bir şekilde giriş yapmayacağım. Herkese selamlar dostlar.
Güzel taktiğini ama geliştirmen gerek. Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte ve Fatih'le birlikte tekrardan kamera karşısındayız arkadaşlar. Hı.
Zaten benim kim olduğum umurumda da bile değil. Sen Hüseyin de. İnsan da beni tanımasın zaten. Tamam sen Hüseyin. Evet evet Hüseyin kadar.
Tamam, tamam, tamam. Gel.
Tamam tamam sen Hüseyin evet.
Arkadaşlar ben Hüseyin. Ben de Fatih.
Ben Fatih.
Evet arkadaşlar bugün ne yapıyoruz bugün? Zaten başlıktan da okuduğunuz ne olacağını gördünüz.
Ben okumadım, ben bilmiyorum.
Baştan da okuduğunuz üzere Huggy Wuggy iksirini Dark Web Killer'dan sipariş edeceğiz arkadaşlar. Bakalım Dark Web Killer nasıl birisi? Daha önce hiç Dark Web Killer'la konuşmadık arkadaşlar. Duyduğuma göre Dark Web Killer'a mesaj atanlara geri dönüt veriyormuş ve arkadaşlar ne kadar pis, ne kadar iğrenç, ne kadar böyle şey varsa bu adam hepsini satıyor arkadaşlar.
Zaten ne kadar iğrenç, ne kadar şey var, ne kadar o video çekeceği zaman ben oluyorum. Bir kere de gel şöyle bir lahmacun yeme videosu çekelim de. Bir kere de gel şöyle Urfa Urfa kebap challenge. Ya da ne bileyim Meksiko acılı.
Tamam. Meksiko.
<laughs>
Arkadaşlar Fatih'le birlikte lahmacun videosu çekmemizi istiyorsanız videoya bol bol like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya tamı tamına bak tamı tamına kaç gel kaç gelsin söyle.
Arkadaşlar elli like gelirse lahmacun challenge.
Arkadaşlar bu videoyu sizlerden tam üç bin like bekliyorum. Eğer üç bin like gelirse Fatih'le birlikte lahmacun yeme challenge yapacağız.
Arkadaşlar bakın hadi.
Tabi istiyorsanız.
Arkadaşlar ne olur like atın, üç bin like. Karnımı doyurayım söz. Ben lahmacunu size de göndereceğim.
Evet arkadaşlar şimdi biz birazdan alacağız elimize telefonumuzu. Fatih Bey telefonumuzu alalım.
Tamam evet çıkardık ya.
Şimdi arkadaşlar telefonumuzu çıkardık.
Alın alın. Hop Maraş telefoncusu. Hey! Hey!
Arkadaşlar Fatih benim videolarıma geldiği zaman apayrı bir, bir şeye dönüşüyor.
Tamam lan al hadi. Hey!
Puh, suratını s**eyim senin.
Neyse arkadaşlar ben şimdi ne yapacağımızı anlatayım sizlere. Arkadaşlar bir adet telefonumuz var ve bu telefonla birazdan Dark Web Killer'a WhatsApp'tan mesaj atacağız.
Benim telefonumu kötü işlere alet ediyorsun ya.
Etmeyeceğim etmeyeceğim söz sıkı sıkı.
Benim telefon, benim telefonumu bulacaklar.
Bak söz veriyorum.
F B I, C I A falan hepsi peşimde olacak.
Ben konuştum ben ben F B
F B I open up!
Öyle konuştum dedim.
Ya. Ya benim telefonum niye alet ediyoruz bu tip işlere ya?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar birazdan bu telefonla işte dediğim gibi WhatsApp'tan Dark Web Killer'a mesaj atacağız. Huggy Wuggy iksiri yollamasını isteyeceğiz. Bakalım bize nasıl bir iksir gelecek, çok merak ediyorum. Fatih'e içireceğim bu arada Huggy Wuggy iksirini.
Ben ne içiyorum ya? Bu adama bak ya.
Arkadaşlar bilmiyorum. Ne var oğlum, içsen ne olur?
Ben ne içiyorum? Video seni sen iç.
Arkadaşlar mız mızıkçı.
Telefonu al. Şeyi al.
Mızıkçı.
Ee, iksiri iç.
Kanka öldü yok öldü.
Bana ne, taş kağıt makas yapacağız. Taş kağıt makas.
Tamam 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 hadi gel taş yapma. Tamam, kabul müsün?
Anlaştık, tamam.
Tamam, YouTube'un beşinci anayasasının ikinci kuralına göre herhangi bir çıkmaza çıktığı zaman taş kağıt makasa başvuruyoruz hadi.
Tamam.
Tek seferde bitiyor.
Tamam, onu içeceğimiz zaman yaparız.
Tamam öyle yapalım.
Lan altı üstü gideceksin internetten artık dark web killer mı deep web mi her...
Kanka giremiyoruz giremiyoruz. Arkadaşlar.
Tamam bak bak ya ye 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 şu. Huggy wuggy iksir.
Dark Web Killer.
Ama ama sen biz.
Neyse arkadaşlar, o zaman lafı daha fazla uzatmayalım. O zaman hadi videoya geçelim.
Ve
Evet arkadaşlar, şimdi telefonumuzu açıyoruz. Açmak için bir adet Fatih'in yüzü lazım şimdi bize.
arkadaşlar ben de yüzsüz olduğum için açılmıyor telefon.
<laughs> Açılmıyor tüh. Hadi video bitti, gidelim abi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi aldık elimize WhatsApp'ımızı açtık. Şu an zaten şurada yanında bir yerde gözüküyordur. Nerede? Orada mı?
Bakayım nerede? Ha, burada gözüküyor.
Orada mı? Tamam. Evet arkadaşlar, WhatsApp'ımız önümüzde. Dark Web Dark Web Killer'ın profil fotoğrafını gördün mü?
Herhalde panda seviyor. Ben de panda aşığı biri.
Ben buradan bir yerlere gönderme olduğunu düşünüyorum ama
Bilmiyorum artık. Ben bence panda seviyor. Ben eğer panda seviyorsa
bence kimliğini gizlemek için böyle bir profil resmi kullanıyor. Hani tatlış bir adammış gibi gözükmek için, ki bence öyle değil. Bütün her türlü pislik bunda.
belki çok tatlış bir adam. Hadi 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 hadi.
Neyse, şimdi Dark Web Killer'a bir an önce mesajımızı atalım ve ona diyelim ki merhaba sen kimsin?
Tamam tamam. Tamam at hadi at hadi.
Bakalım.
Oğlum Dark Web Killer olduğunu biliyoruz zaten. Niye kimsin diye şey yapıyorsun.
Ya şimdi şöyle, önemli orası, o çok önemli.
Ya ver be. Lan Dark Web Killer mısın oğlum sen? Nesin lan? Bize Huggy Wuggy iksiri çek. I Q.
Oğlum niye adamı böyle yaptın lan?
Tamam böyle böyle tamam.
Oğlum ya, ya bak oğlum sana diyorum ki bu adam çok tehlikeli.
Tamam tamam. Dur bir dakika şey dinleyeceğim. Bak. Dark Web Killer mısın oğlum sen? Nesin lan?
Bir daha niye dinliyorsun?
Bize Huggy Wuggy iksiri çek.
Heh.
Sesim güzel çıkmış. Adam belki düşer sesim, belki şey olur.
Heh tamam. Tamam. Ya kanka Allah'ını seversen adama niye bağırdın sen şimdi ya?
Bir şey olmuyor oğlum adam.
Oğlum adamın tipindeki oğlum sen, oğlum şu tipe bir baksana lan.
Ya oğlum bak adam aynen böyle poz vermiş. Belki pandadır bu, bak böyle. Aynı değil mi?
Bir şey diyeceğim, bana benziyor mu azıcık arkadaşlar? Bir bakalım.
Bir dakika bakayım mı? Lan yoksa Dark Web Killer sen misin?
Arkadaşlar eğer bana benziyor. <laughs> Oğlum görüldü.
Lan aa gördü. Gördü. O, o zaman sen görmediysen sen Dark Web Killer değilsin.
Tamam dur. Tamam sakin ol dur. E, tamam.
Arkadaşlar bakın taşları yerine oturunca nasıl çözülüyor her şey.
Taşlar yerine oturması. Tek tek sıkıntı burada taşların yerine oturmuş olması değil mi?
Bir dakika. Aa yazıyor lan.
Dur, yazıyor. Lan oğlum yazıyor.
Yazıyor. Aa, aa, yazıyor.
Dur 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 ne?
Yazıyor.
Evet yazalım.
Bence Dark Web Killer sen. Aha Fatih gel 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 gel.
Ne yazdın ne yazdın ne yazdın?
Kim olduğumu bilmiyorsan neden yazdın? Sen bana asıl sen kimsin ulan köpek?
Sen bana aslı kimsin ulan? Dur bizim fotoğrafımızı atalım, bizim ki.
Bir şey diyeceğim. Dark Web Killer'ın da Türkçesinde bir bokluk var, fark ettin mi?
<laughs> Dur kendi fotoğrafımızı atalım.
Hadi fotoğraf atalım.
<laughs> Tamam. Heh, tamam. Dur. Abi biz buyuz.
Buyuz. Heh tamam, bu, bu güzel oldu, bu güzel.
Tanısı artık tanıdı.
Bu güzel oldu.
Evet bu güzel. Evet artık bizi tanıdı. Oh, ay, şımarık iki tane çocuksuz.
Heh ne dedi?
Evet ne istiyoruz?
Lan oğlum.
Lan şımarık falan diyor lan.
Al ses tat lan.
Lan şımarık diyor lan.
Al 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 sen, sen, sen ne diyeceğini bilirsin, al.
Tamam tamam. <coughs> Abi yani birazcık şey e, şey olmuş olabilir abi abi ama biz şey şımarık çocuklar falan değiliz abi yani. Biz e, çok tatlı çocuklarız. Biz sana öyle şey yaptık ama sen şey yapma.
Lan oğlum ne oldu, daha demin esip gürlüyordun ya.
La oğlum ben buna Aa, dur bir dakika ses attı ses attı dur.
Ah, Allah Allah. Oğlum. Ne dedi?
Benim vaktimi harcamayın boşa. Çabuk söyleyin ne istiyorsanız.
Oğlum bak bu emir kipiyle falan konuşuyor.
Oğlum.
Ben buna var ya bak ben bir atarlandım.
Tamam dur. Emir Emir Kipi'yle konuş.
Bak beni bir tut beni bir tut. Bak bak ben fena oluyorum lan. Dur dur şunu ses açacağım.
Tamam Fatih. Fatih Emir Kip.
Dur bekle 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 bekle.
Tamam tamam sakin, tamam sakin.
Bekle. Abi yani öyle çok bir şey istemiyoruz senden. Ufak bir şey alacaktık yani. Neden e, bağırıyorsun kızıyorsun ki bize yani? Böyle olunca çok üzülüyoruz abi. Tamam özür dileriz. Bak bak nasıl na, nasıl haddini biliyorum gördün mü?
Oldu mu şimdi? Oğlum sen ne karı bir adamsın lan. Ne karı adamsın lan.
Niye öyle diyorsun lan şimdi?
Oğlum adama burada diyorsun ki Allah seni böyle döverim şöyle ederim. Küfür ediyorsun.
Kanka kanka.
Sesli geliyor. Abi merhaba abi.
Kanka kanka şey yapma bak.
Oh dur bekle, hazır mısın?
Aç aç aç.
Kardeşim uzatmayın, ne istiyorsunuz hemen söyleyin. Adamın canını sıkmayın, paranız var mı?
Lan paramız olmasa sana niye yazalım? Enayi miyiz biz? Var paramız var. Sen bana şunu söyle şimdi. Huggy Wuggy iksiri kaç para? Direkt konuya girelim değil mi? İyi olur böyle.
Tamam iyi hadi öyle olsun. Adam derse on bin lira ver.
Heh.
Nasıl vereceksin?
Sen verirsin işte. Telefonu satarız senin. Alırız bir tane daha.
Ama telefonu al hacı hacı ben içeyim.
<laughs> Arkadaşlar Fatih ağlıyor, görüyorsunuz değil mi?
Para benden çıksın.
O iksir çok tehlikeli ve Dark Web'in en derinlerinden geliyor.
Ama
on altı milyon dolar.
ben on bin liradan başlıyorum adam on altı bin diyor. Abi ben gidiyorum.
Oğlum dur dur gel, pazarlık halledeceğiz bunu, gel. Abi şimdi bak, biz iki tane delikanlı öğrenciyiz. Bizim durum belli biliyorsun.
Sizi severim indirim yapacağım. beş lira. Hadi lan!
Oha!
beş liraya tamam.
Çok iyi.
Dur dur.
Abi alıyoruz. Alıyoruz.
Heh.
Ha, çok sevindik lan.
Dur.
Oğlum beş lira.
Dur.
Var mı beş lira?
Abi Çiko mutlu olduk.
Bir dakika bir dakika. Ne diyor?
Uzatmayın adres gönderin diyor.
Dur ama Fatih bir şey diyeceğim. Bize buna adres göndereceğiz de. Oğlum bak bu adam beş liraya falan bir anda çekti. Bak bence ben buna güvenmedim. Bence biz bunu bir görüntülü arayalım.
Ka. Tamam görüntülere.
Değil mi? Bir görelim kim?
Aynen dolandırılırsak beş lira dolandırılmayalım. Doğru yazıyoruz.
Abi biz seni görüntülü arayak mı?
beş lira zor bulunuyor evet evet.
beş liraya iksir bulmuş, buldukça bulmuş.
Ya kanka bir dur Allah.
Lan beş adam beş adama beş lira versen göndermese ne kaybedeceksin?
Kanka bak. Ulan bu devirde kim kime beş liraya iksir vermiş?
Lan oğlum beş lira lan. Boş ver beş lirayı al işte, adam on altı milyon dolardan beş liraya düştü.
Abi biz de kendimizi emniyet altına almalıyız ama.
Arkadaşlar bu mal ya, bakın vallahi beş beş lira şey yap.
Aranıyorum ben arkadaşlar, aranıyorum. Aranıyorum, var mı? Var mı lan bir diyeceğin? Aranıyorum. Keyfimizden mi yapıyoruz burada? Senin telefondan giriyoruz da yapıyoruz diye yapıyoruz bunları.
Adam ya maske takıyorsa?
Takmıyordur ya. Ya buna mı soracağım ya, ben arıyorum.
Ya çok yanlış şey.
Sen aç.
Ya ben benim niye suratımı gösteriyor? Kend, sen...
Ya. Daha demin yazan adam şimdi iki saatte telefona bakmıyor.
Oh lan! Aa! Bu ne?
Oğlum bu ne lan?
Çok korkunç.
Kardeşim, kardeşim. Ne istiyorsun bize? Bak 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 beş lira dedin. Anlaştık değil mi beş lirada? Eminsin bak.
Anlaştık, uzatma. Niye istedin beni görmek?
Abi şey...
Abi abi dur ben açıklayayım sana abi, bu mal ve abi dur dur çok korkunçsun abi ya. Çok üstüme geliyorsun ya.
Abi. Tamam tamam kızma. Parayı yollayacağız sana. Sen bize, ben sana
İban atıyorum ben size.
İ B A N attın mı?
İbanlı olun, İban'a parayı gönderin.
Tamam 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 abi, özür dileriz abi.
Çok bağırıyor, çok kızgın, çok kızgın. Kapa, kapa, kapa. Abi, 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 bokunu yiyeyim abi, abi, ne abi, oğlum ben, sen aradın gerizekalı.
Haydi görüşürüz abi. Haydi görüşürüz kanka, hadi bay bay. Oğlum biz adamı niye aradık ya? Mal mısın sen ya? Arkadaşlar bayağı kızdırdık kendisini ama tamam tamam ben
Senin yüzünden. Adam beş liraya verecek, şimdi on liraya verecek.
tamam bir şey olmaz. Evet arkadaşlar biz şimdi konuşmayı bitirdik. Ee, Dark Web Killer'la konuştuk. Kendisinden iksirimizi istedik. Konumumuzu da attık. Birazdan bize geleceğini, kargo ile yollayacağını, Dark Web kargo ile yollayacağını söyledi. Biliyorsunuz Dark Web kargo bayağı hızlı çalışan bir kargo. Nereden baksanız iki üç dakika falan gelir dedi. Biz de iyi tamam dedik. Çünkü evin yakınlarında bir yerdeymiş herhalde. Ulan adam adres atmasaydık keşke ya. Evimizin yolunu öğrendi ya.
Bak, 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 bak. Elim ayağım titriyor. Bak, bak görüyor musun?
Yalan söyle.
Bak gel, gel.
Yalan söyleme gözlerim.
<laughs>
Tamam o zaman birkaç dakika bekleyelim. Agalarla Dark Web Killer'ı fazla kaçırınca. Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun oğlum? Belanı benden... Arkadaşlar bu kafayı yedi, bunu alın ya. Neyse arkadaşlar biz şuraya bir yere oturalım bari, iki üç dakika falan bekleyelim.
Ben, ben, ben tam olarak şuraya oturacağım, bekle.
Telefonları...
Benim yerime gelme.
Abi gelmiyor bu adam ya. Nerede kaldı? İki saattir bekliyoruz var.
Lan, lan ne oluyor? Bir ses geldi, dur bir dakika.
Ne oluyor?
Ay! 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 Ay!
Arkadaşlar! Oğlum dur, kamerayı al lan, kamerayı al Fatih.
Ay! Ben dur dur dur.
Sakin olun.
Ay!
Durun lan.
Durun be. Oğlum.
Dur gel buraya.
Ne?
Ne haber?
Abi ne?
Oğlum sakin olun. Dark Web'ten geldim, dur bir.
Abi sen kimsin manyak? Ha Dark Web'ten gel.
Selahattin ben. Ne haber?
Sen
Merhaba. Ne bu? Kamerayı kamerayı çek. Kamerayı çek. Çek
Tamam abi, abi dur bir
Ay
kamerayı indir.
saniye. Abi bizim
Kamerayı indir kardeşim.
görünmesini istemiyor, görünmesini istemiyor.
işimiz bu abi.
Kardeşim biz gizli takılıyoruz.
Abi bir şey olmaz Allah'ını seversen.
Görünmek Tanıdıklar mı izleyecek?
Ya gel bu tanıdıklar ya, akrabalar, çoluk çocuk işte ya.
Zaten
Takipçiler bizim sever bizi abi. Sen nereden geliyorsun söyle bakayım bana.
iyi Dark Web'ten.
Ha, sen, kaç para maaş alıyorsun?
dokuz milyon.
İyi veriyorlar mı? dokuz milyon.
dokuz milyon. Ha dolar.
Aylık mı haftalık mı?
Haftalık canım. Manyağa bak.
Lan oğlum Dark Web kargoculuk da iyi para var.
Oğlum vallahi biz de bu işi görüyoruz. Sen bırak YouTube'u, geç buraya.
Alırız biliyor musun? Böyle e, Yeni canlara ihtiyacımız var.
Abi şey mi sen?
Yeni kan, yeni can. Kardeşim gel alalım seni. Aylık sana beş milyon Türk lirası.
beş milyon arkadaşlar. Ben bırakıyorum YouTube Fatih.
Ha, eski altı sıfır varken ki.
Tamam hadi bırak o zaman video çekelim.
Neyse abi tamam, sen bize ne getirdin söyle bakayım hadi.
Ben size öncelikle parayı görmem gerekiyor. Ürünü göstermem için.
Ne kadar daha para?
dokuz milyon.
Abi beşte de diye anlaştık.
altı milyon.
beş lira diye anlaştık.
iki milyon.
Abi düşüyorsun gitgide. Sen kendine pay çıkarıyorsun galiba.
Tamam. <laughs> Ya saçma şapşal. Adın neydi senin?
Ya ne? Hüseyin.
Hüseyin senin?
Sen nerelisin abi bu arada?
Fatih abi.
Fatih mi? Çok memnun oldum.
Sen nerelisin bu arada?
Ben Irak.
Abi ben de oralıyım ya.
Val ama benziyorsun.
Oğlum neresinden lan Öğren?
Bir, bir şey değil mi? Çok benziyorsun.
Ben niye bilmiyorum? Oğlum sen Antalya değil miydin?
Ha?
Ne ara Öğren?
Oğlum çaktırma lan.
Kanka ama ama yalan söylüyorsun kanka, ama yalan kanka
Oğlum. Lan oğlum. Lan oğlum.
Sen yalan mı söylüyorsun?
ayıp ayıp ayıp.
Hayır hayır hayır.
Sen, sen Dark Web'e yalan mı söylüyorsun?
Hayır abi. <laughs> Abi yalan söylemiyorum hayır.
Gülüyorsun bir de utanmadan.
Hayır abi ne yalanı, manyak mısın? Oğlum Fatih çaktırma lan oğlum YouTube'da.
Kanka kanka ama yalan söylüyorsun kanka.
Lan oğlum. Lan oğlum sus lan.
Kanka çok kötü bir şey.
Sen hangi köydensin İran?
Şey ım, şey.
Şey Abuzer.
Abuzer Köyü.
Abi güzel sen öyle mi?
Ben de Küçük Memişler Köyü'ndenim. Evet gerçekten.
Abi tamam bizim teyze kızı var, teyze kızı var.
Bizim kom... Aa!
Şeyin orada Küçük Memişler köyün bakkalın yanında.
Caminin yanındaki yeşil caminin yanındaki bakkalın yanı.
Bakkal bak. Eskiden bakkaldı. Eskiden bakkaldı. Cami mi oldu orası?
Ha, bakkalı indirdiler.
Ha, tamam iyi o zaman. Neyse abi tamam. beş lira laf be, be, abi beş lira diye anlaştık.
beş milyon.
Abi bak o kadar akraba yasası mı?
Milyon yanlış görmüşsünüz. Tamam beş lira hadi. Tamam beş lira ver.
Allah için bak. Tamam dur bekle bir saniye. Fatih bende beş lira yok.
Kanka bana bakma ben.
beş lira. Hadi ben gidiyorum ya.
Dur dur tamam.
Dur dur dur.
Tamam halledeceğiz. Hayır halledeceğiz abi.
Veriyor musun? Hadi.
Şey yapalım abi. Ha, şurada cüzdan zaten.
beş lira yok.
Tamam burayı dur abi dur.
Bu hızlandırma atar.
Ha, cüzdan buldum buldum arkadaşlar cüzdan. B on var olur mu?
Gel getir on lira olur.
Üstü kalır herhalde. Verir değil mi?
Tamam tamam hadi gol ver.
Abi. Abi abi on liram var. Son on liram var. Öğrenciyim.
Ya Allah aşkına.
Bak şunu bir beşlik bozuver ya.
Ver. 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 on milyonluk şey gelmiş on liraya alıyor da bana şey yap.
Oo.
Şimdi bizde şöyle bir sıkıntı var. Bizden ürün alan arkadaşların yanına biz gidiyoruz. Neden gidiyoruz? Düşündün mü hiç? Ben neden pencereden geldim? Düşündün mü?
Harbi sen neden pencereden geldin abi? Kapılar çalmıyor adam gibi.
Neden? Çünkü insanlara görünmeden biz uçarak geliyoruz. Bizi uçakla bırakıyorlar. Paraşütü açıyoruz. Paraşüt kapıda.
Hadi lan teknolojiye bak, loot gibi adamı loot gibi bok aşağıya atıyorlar.
Bizi atıyorlar. Kimseye görünmeden geldim ben.
Abi sen
Kara çarşaf içinde bizim gizli Huggy Wuggy iksiri istemişsin.
bu ne iksiri şimdi? Bu iksir getirdim. Benim istediğim iksir. İstediğim iksir oydu Huggy Wuggy.
Evet.
Tamam. Tamam alayım abi.
Tamam.
Parayı verdik abi alayım.
Kisivisiyle karışıyor bazen ama karışmamıştır umarım.
Ya karışmamıştır abi.
Şimdi parayı verdik ama bak onu anlatıyordum. Şimdi ben de geleceğim. Ben de göreceğim size ne olduğunu. Not ediyoruz biz.
Ha öyle.
Kime nasıl reaksiyon gösterdiğini.
Tamam tamamdır abi. Sıkıntı yok bizim.
Ama bak sakin, bak yavaş davran.
Abi artık bir ver ama. Abi parasını verdim.
Yumuşak tutacaksın bunu.
Mantıken benim artık.
Yumuşak, yumuşak tut dedim.
Bak yemin ediyorum sizi insan kaynaklarına şikayet ederim.
O, e, o bırak lan şunu.
<laughs> Tamam tamam.
Bırak lan.
Şok şok şok.
Bırak şunu.
Tamam.
Bırak. Bırak.
Abi bırak Allah'ını.
Wow.
Wow, şok şok şok. Wow, wow, tatsız olaylar. Wow, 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 tatsız olaylar. Wow.
Tamam.
Bir şey diyeyim mi? Bu arkadaşı nereden bulduysan tam bir gerizekalı.
Yok abi yok, o iyi çocuktur aslında. Sen onu öyle bekle.
Abi ben gülüyorum ya. Dur ver ver ver.
Ya ona yavaş davranın ona. Bu kaç milyon dolarlık şey biliyor musunuz mu? Bizim patron size kıyak geçmiş.
Ya aman be üf, arkadaşlar yok kaç milyon dolar, yok şey dolar, şey dolar.
Tamam ver.
Dur lan ne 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 dur. Ne lan bu?
Oğlum Fatih. Fatih beş lira verdim daha demin, bak yemin ediyorum başka son paramdı.
Ben de ilk defa görüyorum, ben de bakayım.
Son paramdı, son paramdı.
Bizim bakmamız yasak.
Tamam al kanka. Hop Barış iksircisi.
Abi bizim bu arkadaş sıkıntılı gerçekten, özür dilerim.
Evet farkındayım.
Tamam lan al al.
Ben o ürünü
Senden gerçekten.
Al hadi.
her an geri alabilirim ama.
Böyle alıyoruz biz bunun elinden illa. Arkadaşlar. Oha, ikisinin üstüne bakın neler yazıyor. Bakın arkadaşlar çok tehlikeli. Lan abi bir şey diyeceğim. Bunun içindeki bu yeşil şeyler ne?
Onlar panzehir.
Bence hücreye benziyor.
Bunlar bence Huggy Wuggy'nin hücreleri.
Tamam o zaman sen iç.
Oğlum dur, taş kağıt makas atacaktık.
Tamam sen iç. Sen iç.
Tamam ben e, hakemim, siz taş kağıt makas ver bana.
Tamam ben açıyorum
Benim elim.
Zaten
ağzını.
<clears throat> Atma oğlum, bunların hepsi para.
Oo. Abi o da mı para?
Bunu satarsınız oğlum sanayide.
Ne ne diye satacağız?
Huggy Wuggy iksiri kapağı.
Dur bir kokusuna bakalım arkadaşlar önce.
arkadaşlar en sevdiğim kısım tadım yapacağız. Dur bakayım mı?
Oo, çok güzel kokuyor bu.
Oha güzel kokuyor, o zaman sen iç.
Abi sen de kokla.
Aa çok iyiymiş. Ben de mi içsem ya?
Abi sen tamam sen içemezsin abi, parasını biz verdik.
Tamam sen iç, taş kağıt makas yapın.
Satın hadi. Hayır adalet. Adalet.
Adalet. Ad adam doğru söylüyor.
Fatih'ti değil mi senin adın?
Ya benim evime gelsinler, benim evimin camından girsinler, benim telefonumu kullansınlar.
Ya başlayacağım senin evine ya valla.
Benim ev, ulan buradaki bütün evler dark web'i.
Ve...
Şimdi kim içiyor bunu?
Ya tamam, tamam taş kağıt makas hadi, hadi.
Taş kağıt makas. Şunu atıyorum. Kimin eviyse.
Hadi.
Hadi arkadaşlar hazır mısınız?
Sen üç, iki, bir, taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben, ben bunu sayamam, ben bunu saymam. Hile vardı hakem.
Hayır ben gördüm, hakem gördü, hile yok.
Ne ne hile hile nerede bir açıkla.
Hile yok.
Hile nerede bir açıkla.
Şu an hiç uzatmıyorsun.
Hile.
Ben kaçıyorum.
Gel buraya.
Gel buraya buraya gel.
Gel buraya.
Gel lan buraya gel.
Ya ben içmek istemiyorum.
Hayır bana da ne oluyorsa.
Ben tuttum abi, aç ağzını zorla içireceğiz.
Ben, ben içmek istemiyorum.
Zorla içireceğiz.
Burada
İç onu. İç onu. Dur seyirciler de gör. İç lan, direnme.
Tamam tamam ben içeceğim ben
Tamam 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 tamam.
Ha.
içeceğim. Tamam tamam.
Al şu.
Ve bu nedir ya? İksiri ben içiyorum. E Dark Web benim evime geliyor.
Bak.
Telefonum ben şey yapıyorum.
Ya arkadaşlar şuna bir Allah'ını severseniz. Sen bu yaptığın işe değsin istiyorsun, ben seni biliyorum. Arkadaşlar değmesini istiyorsanız videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı.
Götür götür. Oo, babacığım.
İyi misin? Nasıl?
İç iç, ağzında tutuyor. İç şunu.
Ah.
Sen de mi içiyorsun?
Ah o da içti.
Ver kalanını da ben içeyim. Daha sonra.
Ah. Bu bok gibi.
Dilini de göster. İyi misiniz gençler?
Oğlum.
Arkadaşlar bunların hepsi bir oyundu. Bunlar ölsün diye geldim ben. Bu iksir sadece insan öldürüyor.
Lan, lan Fatih. Kamerayı almalıyım. Arkadaşlar biz daha demin en son böyle bir iksir sipariş ettik. Huggy Wuggy iksiri diye. Ya Fatih'e ne oldu arkadaşlar? Fatih. Fatih. Oğlum kendine gel. Ya arkadaşlar ya ben ne yapacağımı bilmiyorum ya. Neyse şu kamerayı bir yerleştireyim de arkadaşlar ne olacak görelim. Neyse arkadaşlar şu kamerayı bir an önce takalım da Fatih için ambulans arayayım. Lan Huggy Wuggy! Arkadaşlar Huggy Wuggy! Fatih, Fatih Huggy Wuggy'ye dönüşmüş arkadaşlar. Fatih ne oğlum ne yapıyorsun lan? Fatih oğlum iyi misin bak? Lan. Lan oğlum iyi mi?
Hüseyin.
Lan oğlum iyi misin?
Hüseyin.
Ne oldu oğlum?
En son iksir içtim böyle oldu.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Fatih iksir içtiği için bu hale geldi. Huggy Wuggy iksiri gerçek.
Çok kötü.
Ne oldu?
Kurtar beni. Kurtar.
Tamam oğlum tamam dur kurtaracağım. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Panzehir falan.
Hüseyin ben kötü hissediyorum. Seni yemek istiyorum.
Hayır. Hayır. Arkadaş.
Hüseyin gel buraya.
Lan hayır.
Açım, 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 açım.
Hayır ben kaçıyorum.
Aa, gel buraya. Yiyeceğim seni, gel buraya.
Kaçıyorum.
Aa, aa, aa. Ah, Hüseyin. Aa, aa, bana bir şey oluyor. Aa, aa.
Arkadaşlar ben daha demin Huggy Wuggy'den kaçıyordum. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Olanları siz de gördünüz. Arkadaşlar bakın. En son şu lanet olası iksiri içtik. Bana bir şey olmadı ama Fatih Huggy Wuggy'ye dönüştü. Dark Web Killer'dan aldığımız bu iksir işe yaradı arkadaşlar. Neyse ben bir an önce Fatih'i bulayım. Bir an önce onu bulup buradan kurtulmamız lazım arkadaşlar ya. Lanet olsun ya. Yine böyle şeyler bizim başımıza geldi ya. Oh. Lan! Fatih! Allah'ım. Oğlum.
Aa.
Lan! Fa- Fatih sen misin? Oğlum sen misin lan?
Aa. Aa.
Fatih sen misin? Oğlum ses ver, bir şey söyle.
Aa, benim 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 aa. Başım ağrıyor.
Ya oğlum ya. Oğlum bu iksiri içmeyecektik biz ya.
Ben bir şey yedim galiba.
Kanka. Kanka.
Ağzımda tat şey kan tadı var.
Daha demin beni ısırdın lan.
Aa, aa o senin şeyin mi?
Evet o benim de. Bak ya uzak dur benden.
Aa.
Hala korkuyorum senden.
Fena değilmiş lan.
Beğendin tadımı yani.
Evet. Versene bir, bir, ya, ya, bir, bir kilo da.
Ya neyse daha fazla. Hayır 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 hayır. Uzak dur.
Bir de.
Uzak dur. Benden uzak dur. Aa!
Tamam, tamam, tamam.
Oğlum sen manyak mısın? Fatih.
Nasıl hissediyorsun kendini? Huggy Wuggy iksiri içtim bugün. Tecrübelerini alalım. Nasıl hissediyorsun?
Aa, ya güzel, fena değildi. E, değişik bir adrenalindi. Yani yaşanması gereken bir şey.
Hı hı.
Böyle birazcık...
Herkese öneriyorsun yani.
Evet tabii. E, ama tek başına denesinler. Böyle bir şey tek başına denesinler.
Öyle mi?
Çünkü yanınızda biri oldu mu onu yeme olasılığınız falan oluyor.
Evet, arkadaş bulundurmasınlar.
Evet evet, çok kesinlikle çok sıkıntı.
Evet. Arkadaşlar siz de eğer dostunuzla birlikte Huggy Wuggy...
Siz de arkadaşlar Huggy Wuggy iksiri şey yaparsanız çok güzel.
Bu arada arkadaşlar Fatih, eğer videonun altına Huggy Wuggy yazarlarsa kalp atıyoruz.
Huggy Wuggy yazanlara kalp atıyoruz.
Tamam tamam hadi videoyu da bitirelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar bugün Fatih'le birlikte başımıza çok kötü şeyler geldi. Fatih Huggy Wuggy'ye dönüştü, az kalsın beni yiyordu. Canımı zor kurtardım. Neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmayalım, videoyu bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.